Pardon.
Ananın
Aa, ikili silah var.
Oğlum lan B giriyor, B giriyor. Koş koş koş. C4 B giriyor.
Sen niye bana HS atıyor lan?
Ne bileyim kanka.
Buddy left your channel.
Kedi.
Ha. Bak sen bana bomba ver, ben sürekli atayım. 4 5 5 tane ver, 5 5'imiz de burada olsun, anlasınlar. Ver bir tane bomba. Oh, yanlışlıkla soldaki neyim kaydı.
Bu kadar basit sanki ya. Sen benle rastla, biz bunlara nefes aldırmayız. Bak bu arkadaş, heh, çok şükür gelmedi.
Bak bir tane daha bomba ver, ben 3 tane bomba, 2 tane bomba atayım. Ya toplamda 3 tane atalım.
Oğlum,
At bana bir tane bana.
Buddy joined your
Ver ver.
Ananınki ya.
Neredeler?
Bilmiyorum.
Bir tane mit var açılmış.
Ya ben körüm, o da kör. Nasıl vuruyor?
Evde ses var.
Allah'ım inşallah
Mikrofonu atmayalım arkadaşlar.
Çıktı ama. 16 can kaldı. Erdoğan alırız gel. Benim 16 can var. Ben tek yerim de sen
Aynen kanka biz de
Bende de 20 can var.
Evde o evde. Eve
Kardeşim
Pushed.
Sen çöz.
Ben, bak bak aynen.
Aynen kanka.
Sen de bir şeyler.
Aynen kanka.
Bak geldi geldi.
Evet.
Vuramadım kanka can.
Salak durduğum yerde vuramıyor. Hiç basma lan.
Silah silah.
B rushlasana.
AM AP'm var, MM4'üm var. İkili silah kullanıyorum şimdi bak.
Kanka iki kişiler, o da bot. Dönüyor kanka, koş arkasından. Sola dikkat et, sola dikkat et.
Ananınki ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Mitte.
Ya, Yiğit, Yiğit. Ne haber kanka? Oğlum
Kedi koş koş koş.
A'da mı?
Ney?
Silah istiyor mu?
Senin diyor kitabını sikerim falan dedi.
Hayırdır oğlum, dur.
User left your channel.
<laughs> Abi ya. Ne ver tabutçu. Aynen kanka.
Lan.
Oğlum.
User joined your channel.
İzliyormuşum öyle diyor.
Neyi izliyormuşsun?
Valek varmış bende. Duvardan hep tek atıyormuşum kafasına.
AWP ver, AWP ver, AWP ver.
Bende hem M4 var hem AP var, şuna bak.
<laughs> Yok kanka. Kod yazamam şu an.
<laughs>
<laughs> Dur şimdi ikili silah kullanıyorum.
Dedi bak adamları körlüyor, atlaman lazım kanka.
Tam AP var, vuracağım hepsini.
C4 düştü.
Ananınki ya. Betül'ün 10 canı var.
C4 düştü be yola. Sen şeye bak, CT tarafına bak. CT tarafına bak kanka. CT tarafına bak.
Tamam AP'le bakacağım.
Son el bak, vermeyelim bunu.
Geldi şey arkadan geldi. M4 A1'e geçiyorum.
Abi. Ping var ya. Tek başınasın öyle say.
Bir daha ana bacı küfür ana olursa perma banlayacağım.
Gelecek zaten ya.
Ulan bu pingle bile ölüyor bu salak ya. Lan ne alaka?
Kapat lan Yiğit.
Beyler beyler B koş. Seri B koş bak, el vermememiz lazım, maçı alalım.
Silah silah silah.
Nereden koşuyoruz?
Ya ne silah oğlum, saçmalama.
<laughs>
<laughs> Ciddi ya. Koş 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 B koş dur.
Ananınki niye ben tek gittim ya?
Kanka sorry sorry sorry, geliyorum sorry. Girin abi, gir gir gir. 56 2 saniye 2 saniye.
Arkanızdan gelen var. <laughs>
Alırız kanka alırız.
Bak direkt solda, elin solunda birisi var.
Gir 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 B gir. B'de bir kişi var maksimum gir. Gir kanka gir gir.
Resmen 5'e 2 atıyorsunuz amına koyayım. Ha?
Lan lan bir canı var lan bir canı var.
Oha lan oha.
99 vurdum Betül'e. Alırsın bir canı var.
Kulli hile yoksa adam değilim.
Yalan söylüyor amına koyayım ya.
B'ye gir. Neye canı?
Adam değilsin o zaman. O kadar ses verdin ki.
Kanka bir tane vur yeter ya, alsın sesini.
Al şey yapıyor beni.
Kanka ama ölme.
Ya.
Ya.
Ben gidiyorum, haberiniz olsun.
Silah ver silah.
Hayır oğlum mesela saçmalamayın.
<laughs>
Şey var.
Ver ver para 3300 var ver.
Silahlık var.
Tamam o zaman dur.
Keleş ver herkese. 4-2 değil mi komutu? Heh.
Beyler bak güzel oynayın bak. Maçı vermeyin.
Ananın granate geldi.
Tamam kedi benimle oynasana, adam düşürelim.
Nereye?
Gel kanka gel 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 gel.
Kaç bir var.
Canı yok kanki 94 vurdum. Yine 94 vurdum. Şey, o lan bak.
Aa bu ne şeye döndü burası ya.
Lan aşağı atladı ya. Ya raşla.
Oha.
Ananınki ya. Batu kütüphanede.
Batureyiz Batureyiz. A dön Batureyiz.
Kütüphane.
Soldan git soldan.
Batu kütüphanede soldan git.
Adam ne bilmiyor ki. Adam ne bilmiyor.
Silah silah.
Oğlum biz nasıl beşer aldık? <laughs> Silah silah ya.
Oğlum.
Silah bize ver.
Orta çık orta. Oğlum biz de bir adam eksik oynuyoruz baksana.
Evet bence 3 adam eksik oynuyorsunuz ama neyse.
Adam ayakta pro. Ha oha. Yarram.
Buddy joined
Kapa kardeşim.
Neyi kapalan amcık? Sal iyi sal sal.
Buddy left your channel.
Oğlum adam 4 adam vurmuş daha. Gelin oğlum.
Gel gel A'ya gel.
Bak C4'ü de düşürmezsiniz orada.
Ya.
Nerede öldün?
Beyoğlu.
Gerizekalı herifler ya.
Direkt solda biri var.
Sağda biri var lan Beyoğlu'nda.
Direkt solda bak, solda. İleri, aa bak gördün mü?
Ya atacağım körün.
Dur.
Ananınki nereden vurdu?
Kutunun orada. Aa çaldı.
Amına koduğum çaldın. Ace atıyordum. Allah çarpsın ace atıyordum.
Oğlum seni kurtardım.
Kanka ya.
Silah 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 silah.
<laughs> Lan ne silah? Gene mi silah?
Ver ver ver.
<laughs>
<laughs> Anlamazlar.
AWP oluyor salak üstüne
Diğer herkes abi versene.
orta girsene orta ananı lan. Ya yaşatma. Ya.
Benim attığım bomba vurmuyor herhalde adamlar ya.
Ananın iki 10 canı var ikisinin de.
Kanka bence safe oynamamız lazım açılsınlar. Safe kalmamız
Erdoğan'ın bir şey dedi ama.
Aman kendimi kör ettim.
Dedi.
<laughs>
Ne dedi o bana? Ne diyorsun la Utku?
Kulaklarımda hissediyorum.
AWP ver, AWP, herkes AWP ver.
AWP ver, ben aldım.
Abi saçmalamayın abi.
Ver ver ver, AWP ver herkese.
Saçmalama, saçma saçma konuşma.
Maçı alalım ya gel. Ev altı gel bak buraya buraya beyler buraya buraya bu tarafa sağdan.
Ben dur ben şeye bakıyorum.
Sağdan Erdoğan tamam beyler bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Batu'ya
Dur şey ümit şeyim.
Mitraşladı.
Direkt burada kalın burada adam var. Adam vurmaya başladı açtın mı ne yaptın?
Ananı sikeyim. Ananı iki ya, arkamdan gelmiş.
Tamam son adam şeyde B.
Bir kişi kaldı.
Bıçaklak mı? Bekliyor.
Aynen kanka 13 olmuşlar. Bitti oyun. AWP ver AWP.
Alacağız oğlum maçı. Hadi hadi beyler hadi bak.
Ver ver, 4-8 mi AWP?
Abi ciddi oynayalım.
AWP AWP.
4-8'di.
<laughs>
Ev altı gel. Ev altı gel de şu maçı alalım. Ev altı gel. Ev altı gel.
Geliyorum kanka.
144 ping var kafayı yiyeceğim. B yok abi. Ya.
Ananınki ya.
Aa, karbon da yemezsin be.
Ha?
Buddy joined your channel.
Bak buraya HG at.
Karbon, karbon, ağla, ağla, ağla.
Karbon mu? O da attı, kedi de attı, ağlama kedi de attı. Ağlama, çık
Karbon atmadım.
Joined your channel.
lan yukarı. Çık yukarı. Velet.
Buddy left your channel.
Lan.
User left your
Bıçaklayabilirdim ya.
Hadi beyler hadi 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 al.
Saçmalama, saçma saçma konuşma.
Bıçak bıçak şey AWP 4-8.
Hadi al.
4-8 4-8.
Hadi maçı alacağız. Bak bir daha B
Aldım aldım, maçı alacağız, hadi hadi veya pon vermeyiz bir daha.
maçı ciddiye alsanız azıcık. Baksana adamlar 3 kill almış, 4 kill almış. Batu bile 9 kill almış lan.
Baktım mid.
Ananınki.
Nerede
O mermiler buraya nasıl geliyor lan?
böyle düşersin. Girin be son adam.
B mi?
Gel be, gel be.
Geliyor.
Kuruyorum kuruyorum kuruyorum. Koru beni koru beni koru koru koru.
Ölmeyin sakın ha. Güzel helal.
Para da gelecek. Temiz.
Bir al.
Ninja'dan Sakso.
Ev altı gel adam gel.
Ev altı go, ev altı, ben mid bakıyorum, mid bakıyorum, mid.
Bak bunlara maç vermiyoruz hadi.
Hadi.
Düştü benim.
Amına koydum öyle.
Ben vuracaktım ya.
Vuramazdın sen onu.
User joined your channel.
OYT sürtüğü seni.
Ya
Konuşma lan.
aha
Buddy left
Bir tane daha AP
aha.
your channel.
var.
Ananınki.
Adama düştük. Boku yedik. Bitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Utku B yolu bir tane mid var. A girin hemen.
Kanka ben öldüm.
A'yı temizledi, çok iyisiniz be.
Helal lan, helal lan adam. Adam.
Kedi alır onu.
Nerede?
B yolunda öldü mü?
B şey öldü Betül.
Ha tamam.
Allah belanı versin ben de.
Ama bombayı kursana.
Mal mısınız? Kursanıza. A nereye gidiyor?
Nereye gidiyor bomba B'ye gidiyor.
A git ha. Güzel.
Aa.
Afıkmış adam. AP versene, AP AP AP.
4-8 4-8.
4-8.
Oyun oyna.
<laughs> Tamam kanka. 55 7.
Hayır. Hayır. Batırıyız kardeşim. Arkadaşlar.
Vurdun mu lan? Vuramamış.
Arkamdan geldi. Üstünde altında da var. İki tane kum var. Midin orada. Bir tane mid var.
Aa! Körüm.
Ne oldu?
Bir tane daha var Mehmet.
Ne oldu?
Bir kişi kaldı.
Atladı. Bir de A oyna gel bitteyim.
Ya ben düşman sandım.
Gel kanki. Bir dakika.
Arkanda.
Adam arkada bak, vurursun. Solda hemen sol tarafa pustu orada. Ya.
Neyse 14-10 6 el almamız gerekiyor. AP AP AP.
Abi 4-8 herkese var.
4-8 4-8.
Ay dur bekle sana vereyim. Çabuk.
Bana var bana.
8. 7.
Ananınki ya rev tabut.
Hı.
Şaka şaka.
Abi yapma.
<laughs>
Düşmeyin tek tek oğlum, maçı almamız lazım.
Aa öldüm. Aa bomba öldüm.
Ananınki. <laughs> Niye sattınız? Mehmet'in iyi satması yok mu?
Aynen kanka.
Vallahi sattınız maçı ya.
Vallahi sattık ha. Kanka hızlı versen keleşi alırız.
Aynen keleş keleş.
Berabere biter.
Abi ya. 40 kill almışım, adam 4 kill almış.
<laughs>
Oğlum Götü oynayın, götü götürsün az da işte.
53 ne oğlum, ayağından vurdum ya.
Oynadık kanka.
Oynayın götü. Hemen orta bassanıza hemen orta bas.
Tamam.
Rush'la ben rahat iki kişi düşürürüm Rush'la. AWP'ye düşmezsen.
Lan karbon yiyeceğiniz şimdi var ya.
Yok yok. Soldan
Aa, iki tane silahım var.
<laughs> 82 yedi middeki.
Dur keleşle vuruyorum sonra AP'ye döneceğim.
orta gir, orta gir, orta.
Amına koydum öyle Utku.
5 canlı CT base kaçtı. A boş, A boş, A boş. Koş A boş.
A geliyorum, A geliyorum. Bir tanesine 82 vurmuştum.
Koş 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 koş.
Bombayı kuruyorum, bombayı kuruyorum. Koru beni, koru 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 koru.
Kur bombayı, kur bombayı, kur bombayı. Oğlum niye hepiniz kütüphane geldiniz? Gerçi Batu malı kalmış.
Ananınki kendime flash attım. A yukarı çıkmıyor mu?
Helal, helal beyler, helal beyler.
Ananınki kendime bir flash daha attım.
Çık şimdi orta.
Helal ki devam ki.
Şimdi orta çık, orta çık, orta çık, orta çık, orta çık.
Orta çıkıyorum, orta çıkıyorum.
Bana bir de SC versene. 3 tane silahım olsun.
Aynen kanka.
AWP'ye düşmeyin, AWP'ye düşmeyin. Yeme o flash'ı, yeme o flash'ı.
Biz flash yiyecek kadar delikanlı adamlar mıyız?
<laughs>
Ortadan gir, ortadan, ortadan. Ortadan. Gerizekalı yaşatmaz. Nereye uçuyor? Gir ortadan, gir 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 girdim. Sağdan kanki, sağdan. Sağdan gir, sağdan.
Amına koyarım öyle bir tane daha.
Sağdan. Girdin mi?
Geldim yardıma.
Ya oğlum kütüphanede, kütüphanede. Bir tane de CT base var, A'yı kurun. Ev tarafına kur. Aga bombayı kur aga. Aga bombayı kur aga. Allah'ın seviyorsun. Orayı değil abi. Orayı değil. Kötü gibi ya. Sağda kedi, sağ tarafta. Abi verdiğim
Çok çok kötüyüm ya.
Info info.
<clears throat>
Ananınki ya.
ya yok böyle bir şey ya.
Buddy joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm Allah.
Aleykümselam.
Aleykümselam ya.
Aleyküm selam.
Ne oldu Erdoğan?
Ne oldu lan mı versin
User was
Aynen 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 aynen.
oynamadım. Yemin ederim ki oynamadım.
Aynen.
Kanka susun be, 45 kilo aldım, daha ne yapayım bu pingte? 45 kilo aldım.
Aynı takım bir maç daha atsın.
45 kilo.
Arkadaşlar uyuyacak mı?
Ne?
Uyuyanlar var.
Ha korktunuz değil mi?
Adam son elde, adam son elde C4'ü kurmuş.
Ha.
Kanka Allah belamı versin oynamadım. Yemin ederim bak 1'e 11 falan bitirdim CT'de.
Ya aynen kanka sen de haklısın, ne diyelim şimdi?
Sonra Mehmet bana dedi ki Mehmet disconnect mi attı? Ha. Mehmet dedi ki bana dur dur.
Tamam, sen de haklısın, ne diyelim?
Abi böyle aynen kanka.
Aynen kanka.
Bana şu an kışkırtma yapıyorsunuz, sikerim tahtanızı ha.
Aynen kanka.
Aynen kanka aynen.
Aynen kanka.
Aynen.
Sen haklısın aynen.
Biz de diyoruz neden yendik? Erdoğan salmış işte oyunu.
Aynen işe bak ya.
Aynen işe bak.
Aynen kanka.
Ne olurdu amına koyayım.
Aynen öyle.
Ya mutesini kaldır lan Leo.
Lan kick yedik.
Right, motherfucker, yeah.